İkinci sayfa programında e, o dönem e, bu konuyu açıklığa kavuşturdun. O programda bizim dikkatimizi bir şey çekti e, sevgili Tuba. E, Türkiye'de kadınlar arasındaki ilişkiyi bu minvalde değerlendirmeni rica edeceğim. Şimdi sen olayı anlatırken orada sana yöneltilen bir eleştiri var. Caner'le birlikte olmak için neden boşanmasını beklemedin diye bir e, soru gelmiş sana. Sen o an tabii meselenin de sıcaklığıyla belki de anlamadın, bu soruya e, yanıt vermiyorsun. Tabii olayın üzerinden yıllar geçtikten sonra yaşadığın ilişkiyi, üstelik de bir kadın tarafından böyle bir yaklaşımı e, aslında e, değerlendirmeni e, istiyoruz. Nihayetinde soru gelsin. Kadınlar kendi aralarındaki ilişkide ne kadar samimi?
<laughs> Ne demek istediğini anladım. Ne demek istediğini anladım ama e, işte empati duygusunu en yüksek yaşayabilecek varlıklar kadınlar olması gerekiyor. Bizim kalbimiz, bizim duygumuz, bizim hümanizmimiz gerçekten erkek cinsinden çok daha büyük, çok daha kalbimiz yüce, çok daha büyük ve coşkuyla yaşıyoruz. Baktığın zaman hep kadınla erkeği şöyle tanımlarım. Kadın kocaman yelpazede bir gökkuşağı gibi. Her türlü duygusu var, her türlü rengi var hayatında. Erkek daha iki boyutlu, daha siyah beyaz. Empatiyi bizim kendimizden kurmamız gerekiyor ama e, her olayın, her hikayenin o kadar çok farklı penceresi ve hikayenin arka planı oluyor ki e, bunu düşünmekte de haklı insanlar. Ama sen yaşarken onu o kadar düşünmüyorsun, o kadar analiz etmiyorsun. Sen kalbinden geçene göre yaşıyorsun, kendi doğruna göre yaşıyorsun. Burası çok önemli. Ben hayatta kendi doğrumun dışında, kendi ahlak, etik kurallarımın dışında hiç hareket etmedim. Kendi içimdeki ahlak ve etik terazisi de her zaman doğruyu gösterir. Bu düz dünyada senin baktığın ve karşı taraftaki insanın baktığına yansımayabilir ama ben onu e, ilahi düzlemde doğrusunu yapmışımdır. E, bunu bazen anlar insanlar, bazen anlamaz. Bazen eleştirmek istersin, bazen anlayabilirsin. O yüzden de orada evet empati kuramadan cevap vermiş olduklarını <laughs> ben de görüyorum.